Herkese merhabalar. Bugün önümde görmüş olduğunuz Asus'un TUF Gaming yirmi yedi inç oyuncu monitörünün kutu açılımını yapacağız. Haydi hemen videomuza geçelim. Evet, son bir iki hafta içindeki üçüncü oyuncu monitör kutu açılımını yapıyoruz. Bundan önceki iki videoda görmüş olduğunuz gibi Lenovo'nun yirmi yedi inçlik bir oyuncu monitörlerini almıştım. İkisinde de bir sıkıntı çıkmıştı. Geri iade ettiydim. Uzun bir süredir yine bir oyuncu monitörü arıyordum. En sonunda artık dedim ki kafaya yetti. Asus alacağım ya da ViewSonic alacağım. ViewSonic alacaktım. Fiyatı bir anda arttı. Asus'un Vatan Bilgisayar'dan yirmi yedi inçlik bir oyuncu monitörünü aldım. V K iki yüz yetmiş dokuz Q L bir A modeli. Bir anda zor zar buldum Vatan'dan. Telefon hattından sipariş verdim ve bana gönderdiler. Bu arada Vatan Bilgisayar şu an umarım içinde ölü piksel vesaire çıkmaz ama ilk defa üçüncü bir monitörü sonunda kutusunu koymamışlar. Bir tane kötü de olsa bir tane streç film vesaire bir koruma bant geçilmiş üstünden. Bu bakımdan gayet güzel. Umarım ölü piksel çıkmaz. Şimdi kutusunu açacağım. Önce şu üstündeki etiketi şu an gel, geldiği şekil bu arada kutu bu şekilde normal pat patları vesaire, pat pat dedim yani film bantla böyle bir film tarzı şey çekmişler. Sadece kutunun ismimin yazdığı kısmı yırttım şimdiye kadar. Şimdi paketi açacağız. Biraz ben bunu uzun bir süre açarım galiba. Çünkü bayağı bir bantlama vesaire var. Dikkatli edelim. Olur da çünkü ölü piksel vesaire çıkması. En korktuğum konu artık ölü piksel çıkması galiba monitörlerde. Yine deneyip almak istiyordum ama maalesef stokta olan mağaza çok uzaktaydı. Yani getiremeyeceğimi bildiğim için mecburen yine internetten almış oldum. Asus'un inceledim mağazada vesaire birkaç modelini. Gayet hoşuma gitmişti. Orada bunu açmak bayağı bir zahmetli olacak gibi gözüküyor. Şu sağ tarafına büyük ihtimal taşıdıkları için şurası açık taşıma kısmı olduğunu düşünüyorum. Çünkü önceden bir buraya bir yurt içi kargo paketlemiş. Çevresinde vesaire bir sıkıntı var mı? Hemen şöyle bir döndürelim. Gözükür de bir sıkıntı yok. Asus bantları var burada. Şuradan ilk açılımı şu an yaptım. Şimdi üstünü yaptım diye düşünüyorum. Şuradan açacağız. Heyecanlı bir kısım oluyor böyle. Büyük kutuları açmak. Neredeyse bir televizyon açıyoruz neredeyse. Şimdi ilk açılımı da şuradan bayağı bir bantlı ya.
Bunu yatıracağım birazdan, öyle çekeceğim zaten. Sıfır bir ürün gelmesi güzel tabii ki. Onunla bir sıkıntı yaşamadık. Şu sandalyeyi ben bir altından çıkarayım. Böyle açabilir miyiz? Pek açabileceğimize böyle benzemiyor. Evet. Paketli bir şekilde şunu ben bir düz yapayım. Acaba bunun önü arkası ne taraf? Neyse. Şöyle açacağım artık. Tek başıma tabii ki zor oluyor. Bunu çekeceğiz diye düşünüyorum. Açtım yani, tek başıma zor oldu. Bayağı kutu ağır. Bir de yapışmış şöyle şuradan. Evet, zordu. Kutuyu açması bayağı bir zordu. İçinden çıkanlara hep beraber şimdi bir bakalım. Şöyle poşetin içinde enerji sertifikasının vesaire olduğu bir belge. Bir tane kullanım kılavuzu. Şu an bunlara ihtiyaç tabii ki yok. Bir tane DisplayPort kablomuz çıkıyor. Bu kablo bana yaramıyor. Bana H D M I kablosu lazım. Çünkü benim bilgisayarımda H D M I girişi var. Bir tane güç kablosu, bir tane de adaptör var. Bu adaptör olayı bu arada şöyle. Asus'un kendi adaptörü. Bu güç koruması açısından direkt fişle vermemesi daha iyiymiş aslında araştırmalarımda. Lenovo'da öyle değildi ama. Evet, güzel bir adaptör var. Tabii yer kaplama açısından pek beğenmesem de bu şekilde çıkıyor. Kutunun içinde vesaire bir sıkıntı yok. Şu an ölü piksel çıkmazsa veya ekranda bir sıkıntı çıkmazsa ayağımızda şuradan aldığımızda zaten bunu takacağız. Başka hiçbir zorluğu yok. Monitörde bir sıkıntı yaşamayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan evet, monitöre de ulaştık ilk kez. Bayağı her yer her yere girdi. Şimdi önceki monitörü açtığımda çok parmak izi tutmuştu. Aynı olay maalesef bunda da yapacağım gibi gözüküyor. Parmak izi tutmasını biraz engelleyemiyorum. Şöyle ters koysak. Şöyle koysak. Yani sevmiyorum monitörde aslında parmak izi yapmayı. Bu arada gayet güzel. Şunu çevireceğiz. Kurulum gayet basit. Bu buraya. Ayağını da ilk kez açalım şöyle. Gayet bu arada malzeme yapısı falan güzel. İlk tabii detay sonunda inceleyeceğim. <laughs> Umarım bir sıkıntı çıkmazsa. Şimdi size açıp, oo, bu da bayağı açması. Bu da bantlı galiba. Evet, ayağını kurmakta bu arada hiçbir şey yok ama acaba bu böyle mi? Evet, böyle çok basit. Öbüründe de böyleydi. Bunu da hatta üstünde takılı koymuşlar. Direkt sadece şuradaki vidayı çeviriyorsunuz. Bu büyük ihtimal parmak izi o yüzden olmayacak. Daha rahat edeceğiz. Şuradan şunu sıkıyorsunuz. Aşağı indiriyorsunuz. Monitörün kurulumu bu kadar. Şöyle pat pat çıkaralım. Çıkardık tek elde beş kilo tutarken ben. Şunu hemen bir yere atalım.
Evet, monitörü ilk kez böyle ayağa koydum. Şu an benim gördüğüm bir sıkıntı yok. Şu aşağı inmesi vesairede de bir sıkıntı yok. Bu dönüyordur diye düşünüyorum. Pivot özelliği vardı çünkü. Evet, pivot özelliği de var. Şu ayağının biraz sallanma olayı. Evet, bu böyle mecbur döndüğü için büyük ihtimal bu da böyle dönüyor. Bunu pek beğenmedim ama yapacak bir şey yok. Şimdi hemen bilgisayar bağlayalım. Umarım sıkıntı yaşamayız. Umarım bir sıkıntı yaşamam. Cidden en korktuğum kısım burası. Şurada koyacak yer var. Evet, ekran geldi. Ekran geldi. Cihaz açıldı. Vallahi bir sıkıntı var mı? Hemen bir ölü piksel testi yapacağız. İlk kez ben de sizle beraber açtım. Şu an hangi ayar hangisinde? on numara beş yıldız gibi görüyorum şu an ekran önümde. Ölü piksel testi açıyorum. Gördüğüm kadarıyla ekran kalitesi gayet güzel. Şuradaki kağıdı silmedim ama şu an için bir sıkıntı yok. Şuradan ölü piksel testimizi açalım. En korktuğum kısmı, haydi bakalım başlıyoruz. Abi bu işte ya. Şurada kir bunlar. Arkadaşlar sonunda <laughs> ölü piksel olmayan ve ışık sızması olmayan bir monitör alabildik. Beyazı beyaz, kırmızı kırmızı bakıyorum. Şuradaki siyah çizgi bizim elimiz. Tabi biraz toz kaptı. Sonunda. Sıfır sıkıntı. Bu videonun da burada sonuna. Şuradan ghosting testimizi de yapalım bir. Abi sonunda bir sıkıntı yaşamadım ya. Gerçekten çok ilginç bir video oldu ama ghosting'e de bakalım hemen. Tamam, onda da bir sıkıntı şu an. Tabi altmış F P S görüyor. altmış F P S görmesinin cevabı, altmış F P S görmesinin suçlusu şu an biziz. Ekrandan bunu ayarlamamız e, gerekiyor. Hemen onda aman gelişmiş ekran ayarları dahil ikinci ekrana giriyoruz. Şu an mesela altmış hertz gösteriyor. Bunu tabi yüz kırk dört yaptı. Onu aşırtmayla yüz altmış beşe çekeceğiz. Şu an yüz kırk dört hertz gayet güzel bir ekranımız var. Tekrar şu ghosting testini açıp videoyu bitireyim. Evet, sıfır sıkıntı. Yine altmış görüyor gerçi. Büyük ihtimal onun bir ayarını yapamadık şu an. Onun ayarlarını ben sonra göstereyim. Şu an görüntü kalitesi vesaire gayet benim hoşuma gitti. Büyük ihtimal ekranla alakalı o. Bir sıkıntı yok. Görüntü kalitesi gayet güzel. Şu an hatta H D R açık olmadan bu kadar parlak olması çok hoşuma gitti. <laughs> Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sonunda monitörümüzü sahip olduk. Şu test, e, ses acaba güzel çıkıyor mu? Sesi de şu an bağladım. Hemen bir e, kısa bir beş saniye sesini merak ediyorum. Gerçi sonda değildir bunun sesi ama Bunun büyük ihtimal sesi yükseliyordur. Onları sonra detaylı videoda ben size anlatacağım. Sonunda güzel bir monitörümüz olmuş oldu. Canlılık vesaire harika. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kalite abi kalite.